Ben ne mi anlarım? Bebekliğimden, o annemin kokusunu aldığım ve emmeye başladığım andan bu yana ben bir şeyleri anlarım. Yemek yediğimde doyduğumu, bacaklarımı hareket ettirdiğimde koştuğumu, bir ile biri topladığımda nasıl iki ettiğini, Newton fiziğini, insanlara selam verdiğimde nasıl karşılık vereceklerini deneyerek, yorumlayarak ya da içgüdüsel bir şekilde kendimce anlarım. Ben anlarım. Anlarım. Tek kelimelik cümle. Bir eylem cümlesi geniş zamanda. Ama bu kadar anlarım dememize rağmen anlarım cümlesinde önemli olan yapı anlarım değildir. Önemli olan onun arkasında gizlenen öznedir. Yani ben. Önemli olan benim. Önemli olan sensin. Ama önemli olan kesinlikle biz değiliz. Anlarım anlamakta önemli olan o benim, senin yalnız varoluşumuzdur. Peki nedir bu yalnız varoluş? Ne saçmalıyorum ben? Bu yalnız varoluş dediğim şey şu gözlerimin arkasındaki çocukken cuma günlerinde gelip enseme şaplattığında kemikten duvarlara vura vura salladığın, ayaklarımın, ellerimin uçlarına kadar kök salan sinir sistemim. Her sabah o salak alarmın sesine uyanmama neden olan kulaklarım, tatmayı sağlayan dilim, burnum, cildim, duyu organlarım. Ve bir de şu an bu konuşmanın sözünü yazarken kullandığım motor organlarımdır. Belki var olmak için duymaya ve yazmaya ihtiyacım olmayabilir ama onlar da varoluşumun enstrümantal parçalarıdır. İşte bunlar benim. Yalnız varoluş dediğim şey benim. Sen değilsin. Sen değilsin ama o zaman sen nasıl diyebiliyorum? Bu denklemin içinde bir yerlerde seninle alakalı bir şeyler olmalı ki sen dediğim şeyin bir anlamı olsun. Aslında benim sen olarak anladığım şey benim dışımdaki her şeydir. Yani sen sin aslında ve ben bu şeylerle duyu ve motor organlarımla iletişim kurabiliyorum.
Şey.
Şeyleri duyabiliyorum, şeyleri tadabiliyorum, şeylere dokunabiliyorum, şeyleri itebiliyor, kırabiliyor, hatta hiç dokunmadan sadece ses tellerimi kullanarak hareket etmelerine neden olabiliyorum.
Senin amına koyayım, senden bir sik olmaz. Hiçbir sik anladığın yok. Videonun başından beri ekrana bakıp sikik beynin içinde mastürbasyon yapıp duruyorsun.
Dediğim zaman birçoğunuz kullandığım kelimeler ve sözler yüzünden belki rahatsız oldu, güldü, sinirlendi ya da sizi bir şekilde harekete geçirdi. Peki sen?
Peki sen, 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 sen.
Ne oldu? Şaşırdın mı? Ne oluyor diyorsun? İşte bunlar algılarının, benliğinin dışındaki şeylerin sana olan etkileri. Bu duydukların, gördüklerin, tattıkların, en sevdiğin yemek, en sevdiğin arkadaşların, hatta ailen ve sevgilin bile hepsi birer illüzyon. Ben senin yanında değilim. Ekranda birkaç bin piksel ve hoparlöründe bir sesim sadece. Büyük ihtimal beni tanımıyorsun bile. Ama sırf bu rastgele videoyu izledin diye bile durduk yere bir şeyler hissettin. Belki sinirlendin, belki şaşırdın, hatta üzülmüş bile olabilirsin. Belki de inat edip yo ben bir şey hissetmedim diyorsun içinden. Ama bunu düşünmen bile bu şeyler dediğimiz senin dışındakilerin senin yalnız varoluşuna dahil olduğunun kanıtıdır.
Kısacası ben bile senim aslında. Şimdi beni yanlış anlama. Ben kendi yalnız varoluşumla senin bir parçan değilim. Ama bu duydukların senin bir parçan. Sevinebilirsin. O Instagram keşfetinde önüne çıkan koca götlü hatun da senin bir parçan. Ama unutma, o her Allah'ın günü gördüğün, sinir olduğun orospu çocuğu Type G şarj aletleri de senin bir parçan. Var olmak işte bu kadar güzel ve boktan. Çok yalnız mısın amına koyayım? Bu zamana kadar gördüğün, sevdiğin, sohbet edip güldüğün, eğlendiğin o bütün arkadaşların asla gerçekten senin yanında olmamış. Onlar sadece birer ses ve görüntüden ibaretmiş. Ama çok üzülme. Sonuçta onları hiçbir zaman anlamadın. Sadece duydun. Hiçbir zaman gerçekten ne düşündüklerini anlayamayacaksın. O gördüğün ekranın mavisinin onun içinde aynı mavi olup olmadığını asla anlayamayacaksın. Belki de bu yüzden sevginin içine <laughs> girmek istiyorsun. Ona sarılıp adeta içine sokmak istiyorsun. Farkında olarak ya da olmayarak belki de bir olmaya, yani gerçekten anlamaya çalışıyorsun. Belki de yalnız olmak istemiyorsun sadece. Ama üzgünüm, yalnızlık baki. Videonun başında dediğim o şey de yalan. Hiçbir şey anladığımız yok. Zeki falan da değiliz. Öyle bütün gün bilgisayar karşısında mastürbasyon yaparken yaşlanıp ölüp gideceksin. Ya da azıcık şanslıysan yanında güzel bir hatunla uyurken ölürsün. Sonuçta çok da farklı değil ikisi de. Yalnız doğdun, yalnız öleceksin.
Ya ne saçmaladın, bu dediklerin hepsi zırva. İşin gücün yok mu senin? Bu zaman kaybını hazırlayacağına git ders çalış, spor yap, lan en kötüsü git yemek ye.
Diyor olabilirsin. Kısmen haklısın da. Ama sen ne anlarsın amına?